Merhabalar de sevgili takipçiler. Şimdi yılan kaktüsümüz böyle çürümüş. Neden çürümüş? Tabii ki bunlar sudan çürümüş. Böyle bir kopuk. Neyse bu dikilir. Bakalım daha nasıl bir şeyler oluşmuş bunda. Neyse. Bunlar gördüğünüz gibi böyle toprağa koyuyorsunuz, büyüyor. Bunun bakımı çok kolay. Bu yılan kaktüsün gördüğünüz gibi. Böyle toprağa koyuyorsunuz. Ben bunu böyle biraz toparlamıştım tabii ki. Kıştan dolayı böyle uyuma halinde. Bu küçük küçük bunlar kopuyor. Böyle şöyle dibine düşüyor bunlar. Büyümeye devam ediyorlar. Çömleğe dikmiştim. Hatta buralara bak, yavrular dolu. Hep bu düşüyor kenarlardan. Tabii ki böyle bu şekilde artıyor. Birkaç daha bu kenarlarından çürümüş. Başka da bir sorunu derdi yok yani. Buna bakması çok kolay. Bu havalar ısındığında çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi. Neymiş.